Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle tekrardan GTA 5'te hayvan gibi bir şey yapacağız. Çünkü biz deli gibi oyun oynuyoruz abi. Bu oyunu çok değişik hale getirmeye başladık. Öncelikle size çok teşekkür etmem gerekiyor arkadaşlar. Son zamanlarda beni acayip mutlu ettiniz. Kanalım böyle bir patlama yaşamamıştı daha önce hiç. Çok mutluyum bundan dolayı, size çok teşekkür ederim. Cidden beni sevindiriyorsunuz. Ben de sizi sevindirmek için günde 2 video yapmaya başladım. Bakalım nasıl olacak. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız bu arada ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Önce bunu yapın. Cidden çok mutlu olurum bunu <laughs> yaparsanız. Ve bu arada bu sizin sinirinizi bozuyor mu? Onu da yazarsanız sevinirim. O zaman şimdi hemen başlayalım. Bugün yapacağımız şey şu karşıdan gelen treni durdurmak. Bir dakika, o treni durdurmam lazım cidden benim. Arkadaşlar bir bakıma treni durdurdum şu anda ben. Ama ben de ilerlemiyorum. O da sıkıntı tabi. Şimdi treni trenle durduracağız. Başlıktan da gördüğünüz gibi tren durduracağız ama o ikinci treni ben sürmeyeceğim. Yola dizeceğiz treni ve bakalım içinden geçebilecek mi o tren. Bence bu tren hakkı mı? Neyse başlayalım o zaman ya biz. O treni o zaman hemen koyalım. Evet, neredeyse büyük an başlıyor, bakın şu anda görüyorsunuz. O zaman ben zamanı bir hızlandırayım. Zamanı hızlandırıyoruz ve o büyük karşılaşma. Evet. Hiçbir şey mi? Hayır ya. İnanmıyorum abi, inanmıyorum ya. Ya ciddi misin? İçinden mi geçiyorsun tren? Abi hepsinin içinden geçti ya. Ciddi ciddi içinden geçti. Bir de doldurmuşsun da güzel içini ya. Ulan ciddi ciddi içinden geçti tren ya. Senin de bunsuz da gidiyor musun lan? Yani bunu atamıyor muyum bunu böyle? Atamıyorum, anladım. Ulan tren bana çok büyük yamuk yaptın ha. Bu trenin bana yaptığı çok büyük yamuktur arkadaşlar. Treni kınıyoruz.
Tren senden daha çok uğraşacağım oğlum. Senden daha çok uğraşacağım tren. Tamam mı lan? Bu tren daha işim bitmedi arkadaşlar benim. Bu nasıl bir trenmiş lan böyle? Arkadaşlar bir kere sizin dediğinizi yapmak istedim. Buraya bir sürü TNT koyacağım. TNT diyorum. C4 koyuyorum. Ve geçerken patlatacağım. Yani ben patlamadığını biliyorum ama denemek için sizin için yapıyorum. Hazır mıyız gençler? Patlatıyorum o zaman. Hiçbir şey olmuyor lan şerefsize. Bir şey olmuyor abi buna bir şey olmuyor ya. <laughs> Lan çok garip değil mi ya? La polis. Aa, yine mi polis? Yeter artık be polis. Tren patlama çalışıyoruz şurada. Arkasından şu tankere bile bozuk atsak bir şey fark etmiyor yani. Bu tren durmuyor. O nasıl ona değmedi ya? Değdi artık. Değdi be. Yok abi olmuyor yani. Ne yapalım? Ne yapsak şimdi bir dakika. Ha bir de tramvaya deneyelim. Tramvaya deneyelim. O olacak mı acaba? Tramvayda işe yarayacak mı bakalım. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi tramvayı bulacağım. Tramvayla dediğim gibi tramvayla durdurmaya çalışacağız. Yani tramvayı durdurmaya çalışacağız. Acaba duracak mı? Yani ne bileyim, treni trenle durduramıyoruz. Hani treni yani treni engelleyen tek şey tren bu oyunda. Çok garip. Ben yanlış yerden gidiyorum büyük ihtimalle. Burası değil, şuradan gideceğim büyük ihtimalle. Bilmiyorum ya da. Ben bu yolu gideyim en iyisi. Bura nereye çıkıyor acaba? Allah Allah. Bakalım, merak ettim. Evet abi 300 yıldır arıyorum çünkü yerini bilmiyordum. Ve geliyor musun lan? Gelme lan, dur Allah Allah. Neyse onun geldiğini görene kadar ben şurayı hemen doldurayım abi trenlerle. Hemen trenlerle doldurmaya başlayalım ya hızlıca. Nerede trenlerimiz bakalım bizim. Bir de büyük tren dolduruyorum o yüzden. Lan trene başladım. Hayda. Lan yine hata verdi. Evet geldik şu anda, yine geldik, anasını sat. Bu sefer olursa çıldırırım. Bir dakika, tren geliyor mu? Tren gelme lan, tren falan. Gelmesin abi, biz hemen başlayalım işlemlere. Gelmiyorsun değil mi lan? Tabii son kez bakıyorum abi. Bakıyorum şurayı da. Gelen giden bulunmamakta. Başlıyorum o zaman ben.
Tamamdır abi, oldu sanırım ya. O ne oluyor lan orada, bir şeyler oluyor ama. Şurada biraz ayarlayabilir. Bak, arabalar çarpıyor. Arabalar bayağı bildiğiniz çarpıyor. Hiç kimse bir şey sıkıntı olmuyor. Şunlar şöyle hareket etmesi çok iyi olacak. Heh. Birbirine çarpmayın. Birbirine de çarpmayın gençler lütfen. Arabalar çarpıyor ama o tramvay, tren falan gelince, ya tramvay bilmiyoruz tabi de. Tramvay falan gelince ne bileyim öyle şeylerde çat çut gidiyor ya. Onu halletmemiz lazım bakalım. Buradan gelen bir şey yok. Gelen giden yok şu anda. Yağmur mu yağıyor? Evet. Abi çarpıyor. Çarpıyor ama durmuyor ya. Çarpıyor ama durmuyor. Bak, içinden geçmiyor en azından ama çarpıyor, bu da durmuyor ya. Ciddi ciddi durmadı ya. Üzerinde şu an önünde şey var abi bir tane. Dur bakayım. Ya durma. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika, bir dakika. Zaman dursun. Zaman dur, çabuk dur lan zaman. Çok hızlı gidiyor zaman. Zaman şu anda durdu. Bunun içine bir sürü tramvay koyacağım. Bakalım duracak mı? Şu an çünkü çarptığına eminiz. Ama durduramıyoruz. O sıkıntımız var. Koyuyorum o zaman hemen. Evet, şu an daha karşılaşmadı tren. Hiçbir şeyle şu an neredeyse gelecek. Neredeyse geliyor. Hemen ona yakınken zamanı hızlandırıyorum. Aa! Ne oldu? Oyun mu çöktü? İçinden geçiyor şimdi. Şimdi içinden geçiyor. İnanamıyorum ya. Az önce geçmemiştin. Şimdi içinden geçiyor. Çıldıracağım ya. Abi şu anda evet görüyorsunuz içinden geçiyor. Az önce geçmemişti. Resmen çarpa çarpa gitmişti. Ben belki bir durur diye bir düşünmüştüm ama. Evet abi şu anda içinden geçiyor tren. Tramvay, tramvay nasıl okursunuz artık. Allah önüne bir tane daha. Yok ciddi ciddi şu anda olmuyor.
Evet, bir sürü fikrim vardı. Belki yaparız diye ama bu da olmadı arkadaşlar. Neredesin lan? Burada şerefsiz tramvayda olmadı. Neyse o zaman bakalım ne yapabileceğiz. Burada bir sürü tren var ama bunları binersem eğer şey oluyor. Oyun çöküyor. Tamamdır abi, olmuyor ya. Vallahi yapamadık ya. Yine yapamadık ya. Of be. Ulan yaparım diye çok heyecanlanmıştım. Hani tramvayda belki olur. Belki durur lan tren diye heyecanlanmıştım. Olmadı. Bu kadar tren de boşa gitti. Bunlar burada patlamıyorlar bir de üstüne üstlük. Nasıl patlamıyorlarsa ağzına ettiklerim patlayın lan. Yok, kendimi patlatacağım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben de ölmüyorum anasını satayım. Neyse ben bu bölümde bayağı eğlendim arkadaşlar. Çok çok eğlendim yani. Az kalsın başarabilirmiş. Başarabilirim diye bir fikrim doğdu aslında. Hani yapabilirdim aslında belki de. Ya ne bileyim. Neden öyle oldu? Son anda bir şey oldu. Keşke olmasaydı. Dediğim gibi arkadaşlar kanalda çok güzel bir yükselme var. Bu yüzden dolayı size çok teşekkür ederim. Lütfen benim hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey. Na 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 mer mamo palala.